Samsun'a çıktığım 1919 senesi Mayıs'ının 19. günü genel vaziyet ve manzara. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup, Harbi Umumi'de mağlup olmuş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir mütarekename imzalanmış. Büyük Harbin uzun seneleri zarfında, millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi Harbi Umumi'ye sevk edenler, kendi hayatları endişesine düşerek, memleketten firar etmişler. Saltanat ve hilafet mevkiini işgal eden Vahdettin, soysuzlaşmış, şahsını ve yalnız tahtını temin edebileceğini tahayyül ettiği alçakça tedbirler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın riyasetindeki kabine, ikiz, haysiyetsiz, korkak, yalnız padişahın iradesine tabi ve onunla beraber şahıslarını koruyabilecek herhangi bir vaziyete razı. Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri, mütareke hükümlerine riayete lüzum görmüyorlar. Birer vesileyle, itilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da. Adana vilayeti, Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya'da İtalyan askeri kıtaları, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. Her tarafta yabancı subay ve memurları ve özel adamları faaliyette. Nihayet, söze başlangıç kabul ettiğimiz tarihten 4 gün evvel, 15 Mayıs 1919'da İtilaf Devletlerinin rızasıyla Yunan ordusu İzmir'e çıkarılıyor. Bundan başka memleketin her tarafında Hristiyan unsurlar gizli, açık, özel emel ve maksatlarının elde edilmesinin teminine, devletin bir an evvel çökmesine mesai sarf ediyorlar. Daha sonra elde edilen sağlam malumat ve vesikalar ile teyit olundu ki, İstanbul Rum Patrikhanesi'nde teşekkül eden Mavrimira heyeti vilayetler dahilinde çeteler teşkil ve idare etmek, mitingler ve propagandalar yaptırmakla meşgul. Yunan Salibi Ahmeri, Muhacir'in 3 komisyonu, Mavrimira heyetinin mesaisinin kolaylaştırılmasına hizmet etmekte. Mavrimira heyeti tarafından idare olunan Rum mekteplerinin izci teşkilatları, 20 yaşını aşmış gençler de dahil olmak üzere her yerde ikmal olunuyor. Enneni Patri Zaven Efendi de Mavrimira heyetiyle hemfikir olarak çalışıyor. Ermeni hazırlığı da tamamen Rum hazırlığı gibi ilerliyor. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz sahillerinde teşekkül etmiş ve İstanbul'daki merkeze bağlı Pontus Cemiyeti kolaylıkla ve muvaffakiyetle çalışıyor. Vaziyetin dehşet ve vahameti karşısında, her yerde, her mıntıkada bir takım zevat tarafından mukabil kurtuluş çareleri düşünülmeye başlanmış idi. Bu düşünceyle alınan teşebbüsler, bir takım teşekküller doğurdu.
Mesela, Edirne ve havalisinde Trakya Paşaeli unvanıyla bir cemiyet vardı. Doğu'da, Erzurum'da ve Elazığ'da merkezi umumisi İstanbul'da olmak üzere Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti teşkil edilmişti. Trabzon'da Muhafazai Hukuk namında bir cemiyet mevcut olduğu gibi, Dersaadet'te de Trabzon ve Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti vardı. Bu cemiyet merkezinin gönderdiği delegelerle, Of kazasıyla Lazistan Livası dahilinde şubeler açılmıştı. İzmir'in işgal olunacağına dair Mayıs'ın 13'ünden beri fiili emareler gören İzmir'de bazı genç vatanperverler, ayın 14-15. Gecesi bu acı vaziyet hakkında fikir alışverişinde bulunmuşlar ve emrivaki haline geldiğine şüphe kalmayan Yunan işgalinin ilhakla neticelenmesine mani olmak esasında müttefik kalmışlar ve reddi ilhak prensibini ortaya atmışlardır. Aynı gecede bu maksadın yayılmasını temin için İzmir'de Yahudi maşatlığına toplanabilen halk tarafından bir miting yapılmışsa da, ertesi gün sabahleyin Yunan askerlerinin rıhtımda görülmesiyle bu teşebbüs ümit edilen derecede maksatı temin edememiştir. Bu cemiyetlerin teşekkül maksatları ve siyasi hedefleri hakkında kısaca malumat vermek uygun olur düşüncesindeyim. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin reislerinden bazılarıyla daha İstanbul'da iken görüşmüş idim. Osmanlı Devleti'nin yok olmasını çok kuvvetli bir ihtimal dahilinde görüyorlardı. Osmanlı vatanının parçalanacağı tehlikesi karşısında Trakya'yı, mümkün olursa Batı Trakya'yı da ekleyerek, bir bütün olarak İslam ve Türk camiası halinde kurtarmayı düşünüyorlardı. Fakat bu maksadın temini için o zaman hatırlarına gelen yegane çare İngiltere'nin, bu mümkün olmazsa Fransa'nın yardımını temin etmek idi. Bu maksatla bazı yabancı rical ile temas ve mülakatlar da aramışlardı. Hedeflerinin bir Trakya Cumhuriyeti teşkili olduğu anlaşılıyordu. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti'nin teşekkül maksatı da, Doğu vilayetlerinde oturan bütün unsurların dini ve siyasi haklarının serbestçe gelişmesini temin edecek meşru vasıtalara teşebbüs etmek, söz konusu vilayetlerin İslam ahalisinin tarihi ve milli haklarını, gerektiğinde medeniyet alemi huzurunda müdafaa eylemek, Doğu vilayetlerinde vaki olan mezalim ve cinayetlerin sebepleri ve etkenleri ve fail ve müsebbipleri hakkında tarafsızca tahkikat icrasıyla suçluların süratle cezalandırılmalarını talep etmek, unsurlar harp halinin Doğu vilayetlerinde doğurduğu haraplık ve sefalete, hükümet nezdinde teşebbüslerde bulunmak suretiyle mümkün mertebe çare bulmaktan ibaret idi. İstanbul'daki idare merkezlerinden verilmiş olan bu direktif dahilinde, Erzurum Şubesi, Doğu vilayetlerinde Türk'ün haklarının muhafazası ile beraber, tehcir esnasında yapılan kötü muamelelerde milletin katiyen dahli bulunmadığını ve Ermeni mallarının Rus istilasına kadar muhafaza edildiğini, buna karşılık Müslümanları pek gaddarane hareketlere maruz kaldığını ve hatta emir hilafına tehcirden alıkonulan bazı Ermenilerin hamilerine karşı reva gördükleri muameleleri, sağlam vesikalarla medeniyet alemine arza ve bildirmeye ve Doğu vilayetlerine karşı dikilen ihtiraslı bakışları hükümsüz bırakmak için çalışmaya karar veriyor.
Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti'nin ilk Erzurum şubesini teşkil eden zevat, Doğu vilayetlerinde yapılan propagandalar ve bunların hedefleri, Türklük Mermelik meselelerini ilmi, fenni ve tarihi bakımlardan inceleyip araştırdıktan sonra, gelecekteki mesailerini şu üç noktada tespit ediyorlar. 1. Katiyen göç etmemek. 2. Derhal ilmi, iktisadi, dini teşkilat yapmak. 3. Tecavüze maruz kalacak Doğu vilayetlerinin herhangi bir bucağını müdafaada birleşmek. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti'nin İstanbul'daki idare merkezinin medeni ve ilmi vasıtalarla maksadın temin edilebileceği hakkında fazla iyimser olduğu anlaşılıyor. Hakikaten bu yolda mesai sarf etmekten geri durmuyor. Doğu vilayetlerinde Müslüman unsurların haklarını müdafaa için Le Pays namında Fransızca bir gazete yayımlıyor. Hadisat gazetesinin imtiyazını üstleniyor. Bir taraftan da İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine ve İtilaf Devletleri başvekillerine muhtıra veriyor. Avrupa'ya bir heyet gönderilmesine teşebbüs ediyor. Bu izahattan kolaylıkla anlaşılacağını zannederim ki, Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk Milliye Cemiyeti'ni vücuda getiren mühim sebep ve endişe, Doğu vilayetlerinin Ermenistan'a verilmesi ihtimali oluyor. Bu ihtimalin tahakkukunun da, Doğu vilayetleri nüfusunda Ermenilerin çoğunluk sahibi gösterilmesine ve tarihi haklar bakımından öncelikli kabul ettirilmesine çalışanların, ilmi ve tarihi vesikalarla cihan kamuoyunu aldatmaya muvaffakiyetinde ve bir de Müslüman ahalinin Ermenileri katliam eder vahşiler olduğu iftirasının hakikat şeklinde kabulü halinde olabileceği faraziyesi hakim oluyor. Dolayısıyla cemiyet, aynı sebepler ve vasıtalarla donanmış olarak milli ve tarihi haklarını müdafaya çalışıyor. Karadeniz'e sahil olan mıntıkalarda da bir Rum Pontus hükümeti vücuda getirileceği korkusu vardı. İslam ahaliyi Rumların boyunduruğu altında bırakmayıp, beka ve mevcudiyet haklarını muhafaza gayesiyle, Trabzon'da da bazı zevat ayrıca bir cemiyet teşkil eylemişlerdi. Merkezi İstanbul'da olan Trabzon ve Havalisi Ademi Merkeziyet Cemiyeti'nin siyasi maksat ve hedefi, isminden anlaşılmaktadır. Herhalde merkezden ayrılmak gayesini takip ediyor. Vücuda gelmeye başlayan bu teşekküllerden başka, memleket dahilinde daha bir takım teşebbüsler ve teşekküller de vuku'a gelmişti. Bunlar arasında Diyarbakır, Bitlis, Elazığ vilayetlerinde, İstanbul'dan idare olunan Kürt Teali Cemiyeti vardı. Bu cemiyetin maksatı, yabancı himayesi altında bir Kürt hükümeti vücuda getirmekti. Konya ve havalisinde, İstanbul'dan idare olunan Teali İslam Cemiyeti teşkiline çalışılıyordu.
Memleketin hemen her tarafında itilaf ve hürriyet, sulh ve selamet cemiyetleri de vardı. İstanbul'da muhtelif maksatlarla gizli ve açık olmak üzere de bir takım fırka veya cemiyet unvanı altında teşekküller vardı. İstanbul'da mühim sayılacak teşebbüslerden biri İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ydi. Bu isimden İngilizlere muhip olanların teşkil ettiği bir cemiyet anlaşılmasın. Bence bu cemiyeti teşkil edenler, kendi şahıslarını ve şahsi menfaatlerini sevenler ve şahıslarıyla menfaatlerinin dokunulmazlığı çaresini Lloyd George hükümeti marifetiyle İngiliz himayesini teminde arayanlardır. Bu bedbahtların İngiltere devletinin bütün halinde bir Osmanlı devleti muhafaza ve himaye etmek emelinde olup olamayacağını bir defa düşünüp düşünmedikleri üzerinde durulmalıdır. Bu cemiyete mensup olanların başında Osmanlı Padişahı ve Halife-i Rüizemin unvanını taşıyan Vahdettin, Damat Ferit Paşa, Dahiliye nezaretini işgal eden Ali Kemal, Adil ve Mehmet Ali Beyler ve Said Molla bulunuyordu. Cemiyette İngiliz milletine mensup bazı maceracılar da vardı. Mesela, Rahip Fru gibi. Ve muamelelerden ve icraattan anlaşıldığına göre, cemiyetin reisi Rahip Fru'ydu. Bu cemiyetin iki cephe ve mahiyeti vardı. Biri aleni cephesi ve medeni teşebbüslerle İngiliz himayesini talep ve temine yönelik mahiyetiydi. Diğeri gizli tarafıydı. Asıl faaliyet bu taraftaydı. Memleket dahilinde teşkilat yaparak isyan ve ihtilal çıkarmak, milli şuuru felce uğratmak, yabancı müdahalesini kolaylaştırmak